Merhaba Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. iki bin yirmi üç Ocak ayında siz Akrep Burçları için hangi enerjiler olacak? Ee, öğrenmeniz gereken ne? Almanız gereken mesaj ne? Burada bir tane canımıza bile yardımcı olsak bizim için ne mutlu. Ee, o yüzden arkadaşlar niyetimizi alalım. Karışık bir şekilde bakıyor olacağım. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim. İş, arkadaşlık, aile demeyeceğim. Bu arada yükselen ve ay burcunuza da bakarsanız onunla alakalı da mesajlar alırsınız arkadaşlar. Şöyle bir enerji kartlarımızdan seçelim. Belki sizin bile şu anda bilmediğiniz bilinçaltınızda çalışan e, enerjileriniz olabilir. Bu yönde de rehberliğimizi vereceğiz arkadaşlar. Fal gibi bakmıyoruz. Benim kanalım asla bir fal kanalı değil. Ee, şu üç vakte kadar şu olacak, beş vakte kadar bu olacak demiyoruz arkadaşlar. Sizdeki enerjiler değişip dönüştükçe biliyorsunuz hayatınızda değişip dönüşecektir. Evet, ilk başta kararsızlık kartıyla açtık arkadaşlar. Ee, yakın bir geçmişte sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, sağa mı gitsem, sola mı gitsem, onu mu yapsam, bunu mu yapsam e, gibi bir kararsızlık yaşamış olabilirsiniz. Bunun için dualar etmiş olabilirsiniz. Ee, ve bunun sonucunda arkadaşlar harika bir mucizeniz hayatınızda geliyor. Kararsızlık yaşadığınız, e, neyi yapsam dediğiniz, bu işimi yapsam, bu şu işimi yapsam, işte o ülkeye mi gitsem, buraya mı gitsem, bu kişiyle görüşsem mi, görüşmesem mi diye. Ee, karanlıkta kaldığınız, bakın karanlık düşünceler, birazcık da olumsuzluğa düştüğünüz yakın geçmişte, bu taraf geçmiş, bu taraf şimdi, bu taraf gelecek, yakın gelecek. E, kimileri için yaşanıyor, kimileri için yaşanacak. Diyor ki karanlık düşüncelere, olumsuzluğa düştüğün e, yakın geçmişte artık hayatına e, ya dualar etmişsin, tapınak yolu kartıyla arkadaşlar bakın tapınak yolunuz açılmış. E, ya sizin için dua edenler olmuş, ya yaptığınız iyilikler, yardımlar, hayırlar e, size arkadaşlar olumlu olarak dönüş yapmış. Çünkü burada harika bir mucize kartı var arkadaşlar. Şu anda beni ne için dinliyorsanız hayatınızda ya önceliğim bu, mesela önceliğim işte eski partnerimin gelmesi ya da işte yani ben ne yapayım aşkı, işte önceliğim benim iş, param diyorsanız, hangi neyi düşünüyorsanız herkes de farklı farklı olacaktır.
Çok güzel bir mucizeniz var arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar bir yola gidecek olanlarınız olabilir. Şimdi yol şöyle arkadaşlar, tarotun enerjisi şu şekildedir. Ee, buradan arka mahalleye bile gitmek yoldur. Ee, bir takım yollara gideceğiniz ve bu yollarda çok çok rahat edeceğiniz. Belki işte işe gireceksiniz. Ee, böyle gidip geleceksiniz her gün. Belki işte arkadaşlar başka bir şehre taşınacaksınız. Belki başka bir ülkeye taşınacaksınız. Ama bunun da size çok hayırlı olduğunu söyleyebilirim. Burada sadece sizi kıskanan insanlara dikkat edin arkadaşlar. Bir kıskançlık enerjisi çıktı. Sizi gerçekten çok kıskanıyorlar. Ee, lütfen üzerinize dualar okuyun. Kendinizi şöyle bir beyaz ışıkla korumaya alın. Ee, ki kimsenin <clears throat> kötü enerjisi, kıskançlığı size gelmesin. Kimileri de, şimdi şöyle bir bilgi de geldi bana. Siz de kıskançlık çalıştırıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar herkesin yolu kendinedir. Ee, Allah herkese şimdi ona veriyor bana niye vermiyor demeyin. Çünkü Allah verdiğinden de imtihan eder. O da onun imtihanıdır. Bilemezsiniz. Belki sizden bile kötü durumdadır. Siz elinizdeki e, az olan şeyle daha mutlusunuzdur. Bunu bilemezsiniz. Yine bu kıskançlık çalıştıran canlarımın da e, bu konuda yardım almasını dilerim. Çünkü kıskançlık gerçekten önemli bir konudur. E, bu konuda bilinçaltınızda çözülmeler yaşayıp enerjinizin akması e, ve hayatınızda bloke, blokajlar yaratmasını istemiyorsanız benim benden e, bilinçaltı hipnoterapi seansı alabilirsiniz. Bakalım tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili akrep burçları. Şimdi arkadaşlar kupa prensi çıktı. Eğer beni dinleyen erkekseniz bu zaten direkt size anlatır. Kupa prensi su grubu e, bir eril enerjidir. Tabii beni dinleyen bayanlar varsa da e, yine size anlatıyor arkadaşlar. Burada bayanın erkeğine bakmıyoruz. Enerji okuması yapıyoruz. E, burada diyor ki sen o kadar çok şeyler yaşadın ki artık yaşadığının sonuna geldin. Kılıç onlusu. Çünkü bu en büyük acıdır arkadaşlar. Belki ailenizden birisini kaybetmiş olabilirsiniz. Belki büyük bir iflas geçirmiş olabilirsiniz. Belki sevdiğiniz insanla ayrılmış olabilirsiniz. Ama artık diyor bu kötü enerji, işte acı çektiğin enerji, acının en üst düzeyini yaşadın ve bitti. Bundan sonra da ne geliyor arkadaşlar? Kupa altılısı. Bu sistemden bol bol alacağınız, Diğer tarot kartında böyle her yerden paralar gelir, yağar falan. Ee, sadece para olarak bakmayın. Maddi manevi sevginin, paranın geleceği, belki çocuklarla, belki haycanlarımızla daha çok ilgileneceğiniz, e, onlarla mutlu olacağınız bir döneme gireceksiniz. Ve para prensi yeni bir başlangıç demek arkadaşlar. E, parayla, işle alakalı adımların olacağını ve bunun da size e, elinizde güzel paralar geçeceğini, maddi olarak, maddesel olarak yani elle tutulur, gözle görülür işler yapacağınızı bize gösteriyor. Evet, artık diyor ki sen yolunu çizeceksin. Savaş arabası kartı. E, ne istediğini biliyorsun diyor. <clears throat> Ve ışığa doğru gitmek var arkadaşlar. Bakın, kendi yolunuzu çizmek ve ışığa doğru, artık karanlıktan çıkıp ışığa doğru gitmek. Ee, çalışma hayatı. Evet, çalışma hayatı ve arkadaşlar hayatınızda öyle güzel enerjiler olacak ki e, birçok kişiyle bir araya geleceksiniz, birçok kişiyle konuşacaksınız, birçok haberler alacaksınız, haberleşmeler olacak. Elinizde böyle güzel güzel ufaklı büyüklü paralar geçecek Ocak ayında ve e, zaten bizi ilgilendiren şuradaki çok önemli bir mucize. Bu mucize içerisinde şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Ocağın üçüncü haftası, dördüncü haftası hayatınızda büyük olmaz dediğiniz bir mucize olacak arkadaşlar. İnşallah kim ne istiyorsa gönülden bu olsun. E, kimileri için partner, kimileri için iş olabilir. Kimileri için başka konular, e, hastalığa şifa olabilir. İnşallah arkadaşlar. Evet, sizin açılımınız da bu şekildeydi. Yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz sevgili canlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.